Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Wild Rift videosu ile karşınızdayım. Bugün Gragas oynuyoruz arkadaşlar ormanda. Gragas güzel şampiyon ya. İçkici kardeşimiz fıçısını dikip dikip saldırıyor adamlara. Neyse maviden başlayalım. Mavinin çıkmasını bekleyelim biraz. Bu sırada muhabbet edelim de... Lan! Bu adam nereden geldi? Abi sen ne yapıyorsun ya? İyi, Yasuo gördü direkt geldi. Allah Allah, kafam mı güzel kardeşim? <laughs> Yani farm şu an bu yaptığına farmdan gerek kaldın ama haberin yok. Allah Blitz Yasuo'yu geri çekti. Neyse bunu alırız. Aha flash attı. Temiz. Bana temizinler 450 gold verdiğin için teşekkür ederim kardeşim. Dur şuradan şu minyonları da alayım bari, o kadar geldik. <laughs> Şu an çok ilginç bir maç dönüyor arkadaşlar. Şu minyonları kes hemen. Şu minyonları hemen kesip maviye gitmem lazım. Tamam, minyonları kestik. İlk itemimizi aldık. Gayet temiz. Hemen şu maviyi keselim. Skill'lerden bahsedeyim arkadaşlar. Skill'lere W skill'i içki içiyor aynen bu şekilde. Sonra bam kafasına büyü hasarı vuruyor. Q skill'i böyle atıyorsunuz. Aşağıda kırmızı olunca patlatınca kritik hasar, yani daha fazla vurmanızı sağlıyor. Direkt Q'ya basıp da patlatabilirsiniz de hani bir iki saniye kadar bekleyip patlatırsanız aynen bu şekilde daha fazla vuruyor Q hasarını da, haberiniz olsun. E skill arkadaşlar göbek atıyor. Aynen bu şekil derken ya canım full olsa keserdim ben bu adamı da. Hayır hayır hayır. Flash attım. Can çaldım ama derken flash attım. Ölme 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 ölme. Red ölmek istem. Ya neyse sen öldün. Öldün değil mi? Şu adamı kesin Allah aşkına. Ve nereye attın adamı? Öldü ya, tamam. Vur lan. İyi güzel intikamımı aldılar. Şuradan direkt redimize doğru gidelim. Red'e geldik. Şu redimizi hemen alalım da bir gank atarız sonra ya. E skill aynı arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle sersemletiyor adamı. Göbüş dedim yalnız. <laughs> Göbüş atıyor adama, neyse. Göbek atıyor. Şuradan bir alt koridora bir baskınımız yok mu? Da ultisini şu an kullanacağım arkadaşlar. Anlarsınız nasıl bir şey olduğunu. Önce E attım, W attım, Q attım. Ulti adamın önüne attım gördüğünüz gibi. Hop adam üstümüze geldi. Bu arada orada yanlışlıkla, ya yanlışlıkla değil de çok güzel bir combo yaptık. Ultiyi tam Q'nun patlayacağı yere attık adamı. Güzel denk getirdik yani. Adam direkt Q hasarını öldü zaten. Güzel combo yaptık. Ultisi arkadaşlar, eğer adamların ortasına atarsanız adamları dağıtıyor işte. Sağa sola, hani ulti nereye giderse, fıçımız nereye giderse oraya atıyor adamı. Mesela adamın soluna atarsak adamı sağa atıyor. Adamın önüne atarsak adamı geriye atıyor. Bu şekilde ultisi var arkadaşlar. Ve büyü hasarı da vuruyor. Büyü hasarını güzel vuruyor. Şuradan mavimizi alalım tekrar. Q skill arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz bekletip öyle patlatıyorum ki daha fazla vursun. Direkt patlatırsanız yarı yarıya düşüyor hasarı, öyle söyleyeyim. Ormanı güzel dönüyor ya karakter. Smite'ımızı attık. Temizinden şuradan bir yukarı baskına gidelim. Bakalım.
Geldik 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 geldik. Yasuo da geldi. Şöyle bir göbek atayım sana. Hop bam. Temiz lan. Flash at. Allah, ölmedik lan. Ay Lux'a nasıl bir Q tutturursa tam kule altına, cana bak ya. <laughs> AP kasacağız bu arada arkadaşlar. Oyun başında gayet güçlü olacağız. Ama oyun ortalarına ve oyun uzarsa AP bir tık düşüyor late'te. Aslında yine tek atabiliyoruz ama fight ortasında fazla kalamadığımız için sıkıntı olabiliyor. Yani takımımız iyi oynaması lazım. Yoksa sıkıntı. Neyse şuradan şu kuleyi ben tutarım ya. Siz hayırdır ya? Eş. Bak kaşınma, sana az önce yaptım combo güzeldi, kabul et. Neyse eşi yolladık. Şuradan aha. Sen hala burada mısın ya? Şöyle bir Q atayım. Şöyle bir ult atsam sana bam. Ama işte devamı yok ya. Neyse en azından dürttük adamı. Yarı can güzel. En azından bir base attırırız derken hatta biz bu adamı kesebiliriz de bir saniye. Hop şöyle bir göbüş attım. Yasuo kardeşim direkt ulti attı. Arkadaşlar E skill'i yani göbek attığımız skill. Adamı havaya kaldırdığı için Yasuo direkt ultisini tamamladı gördüğünüz gibi. Temizinden bir skor daha aldık. Şunları da hemen keselim. Q'yu patlattık. Güzel. Şuradan W'ye bas. Vur abi kafasına. Karakterimiz böyle bir karakter arkadaşlar. İçkici bir karakter. Fıçıyla aynen bu şekilde içki içiyor ve zıbam vuruyor. Bu arada pasifini söylemem arkadaşlar. Pasifi her skill yani her büyü kullandığımızda bize belli bir can çalma sağlıyor. Aynen bu şekilde. Belli bir can veriyor yani bize, öyle söyleyeyim. Bak bastım W'ye. W skill yani özellikle. W'ye basınca canımız yenileniyor. Şöyle bir göbek atalım. Bam. Abi baktım ki ejder önünde olay varmış derken yetişemedim ya. Neyse. Lux oradan aradan bir yerden W attı. Onu ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. 120 gold 120 gold'tur. Şuradan bir minyonu keselim. Bizim üst koridorda bu arada kim var? Ben anlamadım. Eş aşağıda. Ha, üst koridorda Vayne'le Nami varmış da kardeşlerim bırakmış üst koridoru mideymiş. Gerçi kuleyi almışlar neyse. Şuradan bir mide doğru gitmem lazım. Midde olay çıkacak gibi. Hemen takımı yalnız bırakmam adına. Şöyle bir E attım. Stun yedi. Hop. Yasuo güzel ulti attı. O adam nasıl ölmedi ya? Adama stun attım. Yasuo ulti attı. Üzerine gittim. Ultiyle adamı arkaya attım. Adam gene ölmedi anasını satayım. Kaçtı ya. Neyse bunu aldık. Aynen. Bir kill daha aldık. Güzel. AP Gragas güzel arkadaşlar. Oyunun bu safhalarında bayağı iyi yani. Bu dakikalarda bayağı iş yapıyor. AP Gragas.
Tamam. Abi şu maçı alırız herhalde ya. Şu an güzel gidiyoruz da belli de olmaz. Lan adama bakarken. Abi şu an aşırı ping var. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Adam Q attı. Q içinden geçti. 10 saniye sonra stun yedim anasını satayım. Vayne ne yapıyorsun ya? Allah öldük öldük. Abi çok acayip bir lag girdi ama ben anlamam niye böyle oldu. Ulan Master geldi beleşten killleri topladı adam ya. Onu da aldı adam 3'te 3'ünü attı temiz. Biz bu maçı biraz sıkıntı olabilir bu maç ya. Karşı Master sıkıntı abi. Eş ne abi? Eş kardeşim işte alttan yapsın takılıyor kendi çapında. Neyse geç burayı. Abi geldim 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 geldim. Az kaldı az kaldı oyalan onları. Şöyle bir ult atsam işlerine bam. Oh. Abi çok iyi ya. Ulti atınca bir rahatlama geldi. Vallahi bunu da aldık bu arada. Sen nereye kaçıyorsun? W bastım derken adama daha vuramadan Q'nun hasarını öldü adam. Şu an hasarımız iyi vuruyor ya. Büyülerimiz, skill'lerimiz gayet güzel vuruyor. Şu kuleyi alalım da bizim minyonlar nerede abi? Abi bu ne ya? Adamları kestik, kule alamıyoruz. Minyonlar olsa şu an inventörü açmıştık ya. İki kule birden almıştık buradan. Minyonlar gelecek inşallah.
A few moments later.
Evet arkadaşlar minyonlarım sonunda geldi. Minyonlar gelene kadar adamlar doğdu anasını satayım ya. Bu nedir ya? Biz iki kule birden alırdık buradan. Neyse yapacak bir şey yok anla ki. Ama ne oluyor? Oyun gene bir gitti geldi. Sıkıntı ya. Şu oyun artık Türkiye'ye gelsin ya. Bu arada arkadaşlar oyun 10 Aralık'ta Türkiye'ye geliyor derken bir saniye. Yürü git buradan. Ulti attım ona. Abi fena lag var şu an. Neyse Q attık. Devam abi. Geldim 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 geldim. Bam. Tamam eşi aradan güzel çıkardık. Vayne vur şunlara. Zhonya bastım. Güzel Zhonya. Tamam sıkıntı yok. Birisi gel buraya. Senin killini bari ben alayım. O kadar emek verdik. Neyse Vayne aldı. Sıkıntı yok. Vayne bak bu maçı taşımazsan bozuşur ha. Vallahi bozuşuruz. <clears throat> Şu an skorumuz 7-2-7. Gayet güzel. 20-12 yeniyoruz. Ne yapsak? Base mi atsak? Şu an bir kararsızım ya. Şu maviye bir bakayım ya. Belki adamların mavisi vardır. Temiz. <clears throat> Aynen abi. Dediğim gibi mavisi varmış. Şu maviyi hemen alalım. Şu adamlar gelmeden. Vur abi vur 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 vur. Çabuk. Adamlar gelecek. Lan var gel. <laughs> Abi şansımı tüküreyim ya. Böyle bir şey yok. Şu karakterin göbeğine bir bakar mısın abi? İçki içmekten ne hale gelmiş. Neyse. <laughs> Bak şimdi ben öldüm. Bizimkilerin savaşmaması lazım ama. Nami geldim Nami. Geri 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 geri. Şöyle bir. Bu arada arkadaşlar E flash kombosu denedim olmuyormuş. Siz denemeyin. Normalde bilgisayarda E flash kombosu vardır. Tam E atarken flash attığımız adama vururuz ama. Aha.
Allah! Abi ultiyi bir tık kötü atmış oldum. Aslında tek yer diye attım ama yemedi ya. Ulti... Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam çok gereksiz flash attı. Arkadaşlar E flash kombosu şu an olmuyor. Belki de pingten dolayı olmamıştır. Bir pratik modda bir denemek lazım. E flash kombosu oluyor mu olmuyor mu? Neyse. Bu arada Vayne orada kaçtı, üzüldüm ya. Şuradan şu erikleri yiyeyim. Yasuo'dan güzel bir duvar. Vayne sakin oyna. Adamlar vallahi, bir dakika. Aslında savaşabiliriz ama. Biz gerçi 4 kişiyiz. Bizim diğer adam nerede? Gerçi onlar da 4 kişi ya. Lan! Allah, tek yedik ya. Neyse, ölmeden önce bir ulti atayım dedim. Ölmedim lan hala. Lan bilseydim Zhonya basmazdım ya. Direkt E atardım, çıkmayı denerdim oradan. Abi bu arada sıkıntı ya. Maç gerçekten şu an sıkıntılara gidiyor yani. Bizim Vayne yoktu değil mi orada? Yoktu. Vayne kardeşimiz aşağı takılıyor. Neyse. Aha. Vayne vs Vayne izliyoruz. Karşı Vayne onu duvara vurduğu için karşı Vayne avantajlı. Bence bizim Vayne kaçmak yerine adamı vursa daha iyi olur derken. Bence kaçmayıp direkt oto atakla devam etseydi belki bir tık şansı olabilir. Çünkü bizim Vayne de kasmış yani. Şuradan bir... Lan! Şerefsiz ya, bizim şey red'e pusmuş. Sen ne yapıyorsun ya? Gel lan şerefsiz. Bir dakika, adamlar burada. Adamlar buraya yakın bu arada. Şöyle bir Q atalım. Bizim şu red'e artık bir ADC alabilir mi ya? Oyunda iki tane ADC var. Kimse red almıyor. Al şu red'i eş. Bari iş yaparsın ya. Ha, bu adamlar nerede? Aha. Geldim geldim geldim. Şöyle bir Q attım. Şöyle bir ulti attım. Bam. Lan ulti. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. En azından adamları fight'tan çıkardık. Eşi kestik. Güzel. Güzel. En azından birini aldık oradan. Lan. Orası bir tık. Allah. Aa, bizimkiler yok oldu lan. Ben de öldüm. Aa, biz bu maçı nasıl verdik ya? Ay çok güzel gidiyordu. Yani nasıl bu hale düştük hiç bilmiyorum ya. Vallahi maç çok iyi gidiyordu yani. Bitti mi lan oyun? Bitirmeyin lan. Biraz daha oynayalım. Büyük ihtimalle bitti oyun ya. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Videonun sonuna geldik maalesef ki. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.